bir numara Overtoun Köprüsü, İskoçya. İlk görüşte tabelaya anlam verememiş olabilirsiniz. Hemen açıklık getirelim. İskoçya'nın Batı Dunbartonshire bölgesindeki yakınlarında bulunan bu köprü köpek intiharları ile anılan bir yer. Buradan geçen her köpek esrarengiz bir şekilde köprüden atlayarak intihar ediyor. Hatta atlayıp ölmeyen köpeklerin bir daha çıkıp intihar ettiği gözlemlenmiş. Bu intiharların sebebinin ise Overtoun Kalesi'ndeki kötü ruhların laneti olduğu düşünülüyor. İlk olarak bin dokuz yüz ellilerde görülen bu intihar olaylarının sebebi hala çözülemedi. iki numara Jazirat Al Hamra Kasabası, Birleşik Arap Emirlikleri. on dördüncü yüzyılda kurulan kasaba, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında bir anda terk edildi. Kasabada şu an on üç cami ve üç yüzü aşkın ev bulunuyor. Kasaba sakinlerinin neden gittiklerine dair net bir bilgi bulunmasa da bunlardan en kabul göreni hayaletler tarafından kovulmuş oldukları, kasabaya ziyaret giden kişilerin evlerin içinden inilti sesleri duydukları kaydedilmiş. Kasabada yaşayan cinlerin de hayvan kılığına girip bir anda belirdikleri ve sonradan ortadan kayboldukları görülmüş. Kasabadaki bu garip seslerin yanı sıra gidenlerin gördüğü ürpertici görüntülerin sırrı hala çözülememiş. üç numara Chaonei seksen bir, Çin. Başta bir dil okulu olarak inşa edilen Chaonei daha sonrasında Bede kiliseye dönüştürülmüştü. Son sahibi ise bin dokuz yüz kırk dokuzda Çin Ulusal Parti yetkilisiydi. Binanın kökeni hala tam olarak bilinmiyor fakat son sahibi olan parti yetkilisinin yaşadıklarını binayı çok daha korkunç bir hale getirdi. Adam eşini bu evde terk ettikten sonra Tayvan'a kaçtı ve kadın bir müddet sonra üzüntüden bu evde kendini astı. Bu olaydan sonra binadan çeşitli ve çığlıkların yükseldiğini duyan üç inşaat işçisi bakmak için içeri girdiler. Fakat bir daha çıkamadılar. Mahalledeki herkes hala bu ruhun musallat olduğunu söylüyor ve o üç inşaat işçisi haricinde birkaç evsizin de buraya girdiği ve bir daha onları hiç kimsenin görmediği biliniyor. dört numara Oteli, Kanada. Kanada'nın en büyük otellerinden biri olan bu otel Perili Otel olarak biliniyor. Hikayesi ile oldukça ürkütücü olmasına rağmen popüler bir tatil köyü olarak hizmet sunuyor. Bu oteli perili yapan tek bir olay da yok, birkaç olay bulunuyor. Bunlardan ilki balo salonunda dans ederken gelinliğinin eteği yanan bir gelin. Alevlerden kaçarken merdivenden düşerek boynunu kırıyor. O günden sonra balo salonunda dans edilirken hafif yanık kokusu geldiği kaydedilmiş. Bunun haricinde merdivenlerin orada beyaz bir karartı görüldüğü de pek çok müşteri tarafından yetkililere bildirilmiş. Otelin bir de hayaletli bir odası var. Otele ait diğer hikaye ise sekiz yüz yetmiş üç numaralı odada kalan bir ailenin öldürülmesiyle alakalı. İşlenen cinayetten sonra odanın kapısı tuğla ile örüldü ve bir daha hiç kimse oraya girmedi. sekiz yüz yetmiş üç numaralı odanın bulundu. Bu koridorda ailenin hayaleti görülüyor. O yüzden genellikle kimse o katı tercih etmiyor.